Babam Oğuz Kağan destanlarını anlatırken ben tahtında oturmuş tüm Acun'a tuğ dikmeyi hayal ederdim. Karayağız atlara binip, kartalın kanadına uçup tüm göğe çekerdim. Tüm çocukluğum, gençliğim, hepsini arzuladım. Senin sahibin olup tüm Acun'a hükmetme heyecanıyla yaşadım her anımı. Şimdi vakti geldi. Yargı verecek günlere kavuştum. Gök orda hanı olarak tüm Acun'u susturacağım. Sen olmasaydın ben hiçbir şey olamazdım. Hayallerime kavuşamazdım. Ancak sahibin ben olmasaydım Acun'da namın olmayacaktı. Hükmün geçmeyecek. İnsanlık senden korkmayacaktı. Birlikte geleceği yeniden şekillendireceğiz.
Yüzün gözüme değince kırılıp parçalandı içim. Kırılınca seni buldum. O vakit kendime de varabildim. Bunca yıl göğsümde yara diye sakladığım yüreğim seni tanıyınca derman buldu. Senden evvel dolup taşan öç akıp gitti yüreğimden. Şimdi sen de esenlik dolu yüzünü benden esirgeme Batuga.
Başımı yasladığım, huzur bulduğum omzundan beni mahrum etme Batuga. Senin olmadığın bir hayat, mutluluğa atılmış düğüm. Beni bir başıma koyma. Bilirim duyarsın beni. Duyarsın. Haydi gel. Haydi gel ki şenlensin ruhum. Uyanasın Batugam. Doğan güneşin günü uyandırması gibi sen de uyanasın. Gönlüme doğduğun gibi Türk iline doğasın. Sen bana söz verdin. Tuttun, döndün. Şimdi söz verme sırası bendedir. Benim seni beklediğim gibi sen de beni bekleyesin Batuga. Beni bekleyesin. Ne dersin? İyileşir mi?
Onu suyla sağaltıp havayla dinlendirdim. Toprakla yoğurdum, ateşle kaynaştıracağım. Dört ruhun gücü onu iyileştirecek.
Gün doğana kadar uyumadın Akkız. Bari bir şeyler ye.
Yok. Gitmemiz gerek. Tacı Kaya'dan Alpagu Han'ı da İtbarakların elinden alacağız. Temur'la Saltuk'u da.
Haydi gidelim o vakit.
Sen kal. Aklımız burada kalmasın.
Hazırız Akkız. Yaman da dışarıda bekler. Haydi.
Ey ulu çora! Ruhuma çöken kurt ulumalarını sustur. İntikamımı köreltmeye çalışan sesleri boğ içimde. Varsa merhametin kırıntısı ya sök at içimden ya da boğ, zehirle beni, yok et. Barak Han'ın tacını bulmam için bana ışık ol. Bana tacımı ver ki acımı yasa boğayım. Kan akıtıp sana sunayım.
Bunlar Çin İmparatorluğundan İt barakların büyük hanı Obar'a dostluğunun bir işaretidir. Eski yurdunuza, atalarınızın topraklarına, dönüşünün onuruna gönderdi. Gök Orda'yı yıkıp Türkleri buradan gönderdiğinizde çok daha fazlası sizin olacak.
Ne kadar fazla?
Bir devlet kurmanız için ne kadar gerekliyse o kadarına sahip olacaksınız.
Devlet için bizim sizin yardımınıza ihtiyacımız yok. Ancak Türkleri Çin'e tehdit olmaktan kurtarmamızı istersen daha fazlası gerek.
Daha ne kadar istersiniz?
Altından fazlasını, Çin Hanı'nın kızını isterim.
Yüce Obar, getirdikleri altınlarla neden yetinmediniz?
Madem ki bize devlet vaat ederler, hısım olalım ki ilişkilerimiz berk olsun. Bana Alpago'yu getir.